ÇOMÜ TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Doktor Merve Erdoğan. Bugün İletişim Dünyası programımızla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Tamer Bayrak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İzleyicilerimize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğretim üyesiyim. Uzun zamandır yani doktoramdan itibaren özellikle iletişim çalışmaları, dijital iletişim çalışmaları, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik gibi, göz izleme teknolojileri gibi bu tarz yeni medya teknolojileri üzerine çalışmalar yürütüyorum, yapıyorum. Tabii bizim orijinimiz, yani çalışma orijinimiz ekipçe, hem ekibimizle beraber, yani Deniz Yengin hocamızla beraber, özellikle dekan vekilimiz şu anda. Hicran Özlem Ilgın yine hocamız, Gülenay hocamızla beraber yeni medya teknolojilerinin toplum üzerindeki etkilerini incelemek, bu etkilerin analizlerini yapmak üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Bu tarz bir doktor profili çizmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ ol.
Uzmanlık alanlarınızdan da bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii ki. Yani az önce de ufak bahsettiğim gibi yani sanal gerçeklik teknolojileri üzerine özellikle yoğunlaşıyorum. Çünkü sanal gerçeklik teknolojileri günümüzde oldukça hızlı bir şekilde yayılmaya başlayan bir teknoloji. Tabii avantajları var, dezavantajları var. Bunlardan tabii kısaca bahsetmek isterim. Avantajları şöyle ki bizim akademik bağlamda hem tam katılımlı ortam ve yarı katılımlı ortam dediğimiz iki tip ortam inceliyorlar. Esasında içeriyorlar bu teknolojiler. Tam katılımlı ortam dediğimiz şey sizi tamamen ortamdan soyutlayan teknolojiler anlamına geliyor. Yani gözlüğü gözünüze taktığınız zaman sizi tamamen bulunduğunuz ortam içerisinden soyutluyor ve sizi bambaşka bir dünyanın içerisine alıyor. Biz buna tam katılımlı ortam diyoruz. Bu tabii günümüzde şu anda oldukça yaygın bir teknoloji. Tek dezavantajı şu, bu teknolojinin teknik açıdan dezavantajı şu, kablo karmaşası çok. Büyük bir size hani uğraş verdirmek zorunda kalıyor. Kurulumu çok zor vesaire vesaire. Tabii geliştiriciler bu karmaşanın çok farkında olduğu için artık yavaş yavaş kablosuz teknolojiler ortaya çıkarmaya başlıyor.
Fakat bu beraberinde şunu getirdi. Esasında biz de bu çalışmalarımızda, yaptığımız çalışmalarda bunu gördük. Ciddi baş dönmesi, ciddi bir şekilde denge kaybı, mide bulantısı gibi çok tehlikeli sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Ve bu kullanıcıların, özellikle üreticilerin ürünlerine ekledikleri çok ciddi uyarılara sebep oluyor. Biz tabii bu cihazları kullanırken cihazların üreticilerinin notlarını görüyoruz. Orada şöyle yazıyor, yani bu gözlüğü 20 dakikadan fazla kullanmayın gibi. Biz tabii bunu çok merak ettik. Yani bunun gerçekten de bir karşılığı var mı? Yani bu bize rastgele söylenen bir şey mi yoksa farklı bir şey mi? Biz özellikle sanal gerçekliğin tetiklediği semptomlar diye bir çalışma gerçekleştirdik ekibimizle beraber. Daha önceki benim kurumumdaki ekiple de çok bu işleri yürütmüştük. Bu teknolojileri kullanıcılar üzerinde nasıl etkiler yarattığını özellikle üniversite öğrencileri üzerinde böyle bir deneyle çok ciddi bir çalışma gerçekleştirdik. Uluslararası çapta da yayınlandı zaten. Ve biz şunu gördük ki gerçekten de çok ciddi tehlikeli sonuçlara yol açabiliyor bu teknoloji. Baş dönmesi, denge kaybı gibi çok ciddi problemleri, hatta bazı öğrencilerde ciddi böyle hani sanki bayılma gibi sonuçlara ortaya çıkarabildi. Dolayısıyla biz yaptığımız bu şeylerde gördük ki esasında bunun özellikle uluslararası literatürde taradığımızda tedavi amaçlı da kullanılabildiğini öğrendik. Örneğin denge kaybı yaşayan insanların, mesela arabaya binemeyen, otobüse binemeyen, uçak korkusu olan insanların bu teknoloji sayesinde tedavi edilebildiğini öğrendik ve bununla ilgili özellikle İstanbul Aydın Üniversitesi'nde de bu bizim eski kurumumuzda da bu çalışmaları yürütmüştük. Bazı doktorlarla da çalıştık ve onlar da bizlere katkı sundular ve örneğin otobüse binmekten korkan veya otobüse bindiğinde ters koltukta oturamayan insanlara günde sadece 2 dakikayla bu gözlüğü taktırarak ve o ortamın içine sokarak o insanları tedavi edebildiklerini keşfettiler. Dolayısıyla böyle ciddi avantajlar da ortaya çıkmaya başladı bu teknolojide. Biz tabii bu teknolojinin devamı olarak bazı önemli şeyler keşfettik. Yani bu tam katılımlı ortam dediğimiz şeyin bir de karşılığı olarak yarı katılımlı ortam olduğunu gördük. Yarı katılımlı ortam da esasında sizi hem gerçek ortamın içerisine alan hem de gerçek ortamdan soyutlayan ortamlar olduğunu gördük. Bunlar artırılmış gerçeklik dediğimiz teknolojiler. Örneğin artırılmış gerçeklik gözlükleri. Gözünüze taktığınızda bu gözlükleri karşınızda sizin hem sanal bir yapıya sokuyor hem de gerçek ortamı yine görmeye devam ediyorsunuz bu tarz teknolojiler.
Tabii artırılmış gerçeklik teknolojisi bizi başka kapılara da sevk ediyor. Nedir bu? Örneğin Instagram gibi uygulamalarda kullandığımız filtreler. Esasında bu bir artırılmış gerçeklik teknolojisidir. Bu tarz ürünler ortaya çıkarmaya başlayabiliyorsunuz. Bir de bunları bu iki teknolojinin birleştiği karma gerçeklik teknolojisi dediğimiz bir teknoloji var ki ben onu doktora tezimde de kullanmıştım. Yani kullanıcının nereye baktığını çözen, oraları metrik olarak ölçen bazı teknolojiler bunlar. Ne var peki bunların içerisinde? Göz takip sistemleri var. Yani sizin göz bebeğinizi milimetrik bir şekilde ölçen cihazlar bunlar. Dolayısıyla burada insanların yeni medya bağlamında bu teknolojilere nasıl tepkiler verdiğini, bu teknolojiler bağlamında nerelere odaklandığını, örneğin monitöre bakarken hangi köşeler daha fazla ilgisini çekiyor gibi saptamalar yapabiliyorsunuz. Esasında bizim akademik bağlamda içinde bulunduğumuz ortamda yapmamız gereken şey kullanıcıların tepkisini ölçmek ve kullanıcılar bağlamında da toplumsal sağlığı gözetmek. Yani akademisyenlerin en önemli görevlerinden birisi, siz de çok iyi biliyorsunuz ki hocam, toplum sağlığını gözetmektir.
Evet hocam.
Dolayısıyla yeni medya teknolojilerinin ne kadar agresif yapılarda olduğunu da çok iyi bildiğimiz için sadece kullanıcıyı tüketmeye teşvik ettiği ve aynı zamanda da üretmeye teşvik ettiği için ki biz buna üret tüketici diyoruz. Üretketici diyen hocalarımız da var. Yani hem üreten hem de tüketen. Ama üretirken hiçbir şekilde para kazanmayan kullanıcılardan bahsediyoruz biz burada. Esasında Instagram kullanıcıları, esasında Twitter kullanıcıları, Facebook kullanıcıları birer üret tüketici. Üretip tüketip hiçbir şekilde para kazanmayan insanlar. Tabii bizler bunların etkilerini yoğun bir şekilde ölçmeye çalışıyoruz ki sanal gerçeklik teknolojileri kesinlikle yerinde saymayacak bir teknoloji türü. Özellikle yakın zamanda telefon alır gibi, yani gidip bir mağazaya telefon alır gibi insanlar gözlük almaya başlayacaklar. Bu gözlükler artırılmış gerçeklik gözlükleri olacak. Yani herhangi bir numarası olması şart değil. Standart bir gözlük düşünün. Bu gözlüğü gözünüze taktığınızda ortamda günlük ajandanıza ulaşabildiğiniz, aramalar yapabildiğiniz gibi enteresan sonuçlara ulaşabileceksiniz. Tabii bizim ne yapmamız lazım bu aşamada? Bizim de bu teknolojilerin kullanıcılar bağlamında nasıl sonuçlar ortaya çıkardığını, nasıl tehlikeler ortaya koyduğunu ölçmemiz lazım.
Teşekkür ederim hocam verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Son olarak yeni çıkan sosyal medya yasasından bahsedebilir misiniz genel hatlarıyla hocam?
Şimdi sosyal medya yasasını Ele almadan önce esasında bu yasanın neden gerek duyulduğuna bakmak lazım. Şimdi biz yeni medya teknolojilerini çalışırken bizim gördüğümüz en önemli sorunlardan birisi dezenformasyon dediğimiz kavram. Çünkü yeni medyada, sosyal medya ortamlarında şöyle bir sorun var. Esasında bu bir sorunsal, yani çözümünün ne olduğu belli olmayan bir problemden bahsediyoruz. Kullanıcılar kimliklerini açıklamadan, yani kim oldukları belli olmadan ve IP adreslerini dediğimiz, yani internetlerinin kimliklerini gizleyerek bir takım bilgileri paylaşabiliyorlar. Ve bu paylaşımlar öyle bir noktaya gelebiliyor ki belli bir noktadan sonra paylaşımın kaynağını hani doğrulamak gerekiyor. Güvenilir mi? Değil mi? Dünyanın esasında en büyük problemi bu. Sadece bizim ülkemizin bir problemi değil. Dolayısıyla öyle bir haber ortaya koyabiliyorsunuz ki hani inanılmaz bir haber ortaya koyabiliyorsunuz ve buna inanan binlerce insan var. Buna şöyle bir örnek vereyim. Amerika Başkanı, eski başkanı Donald Trump koronavirüs ortaya ilk çıktığında işte temizlik suyu, işte ne bileyim çamaşır suyu içerseniz koronavirüs yenebilirsiniz gibi bir tweet atmıştı. Ve bununla ilgili bazı açıklamalarda da bulunmuştu geleneksel medya bağlamında da. Ve aynı akşam, yani o açıklamanın aynı akşamı binlerce insan çamaşır suyu içmekten hastaneye yatmak zorunda kaldılar. Veya işte vefat ettiler gibi. Şimdi baktığınız zaman çok ciddi bir boyut. Niye çok ciddi bir boyut? Çünkü kaynağın, yani haberin doğruluğunu ispat edebileceğiniz bir mecra yok. Ve ona ya inanacaksınız ya da inanmayacaksınız gibi. Bu şunu getiriyor beraberinde, esasında etik misyonların yoksunluğundan bahsetmek mümkün. Çünkü şimdi şöyle düşünelim. Eskiden geleneksel medya bağlamında düşünelim. İnternetin olmadığı dönemleri düşünelim. Televizyonlarda rahatlıkla bir cinayet görüntüsü göremezdiniz. Bir şiddet görüntüsü göremezdiniz. İnsanlara hakaret eden insanları geleneksel medyada, bir televizyonda göremezdiniz. Gazetelerde de göremezdiniz. Çok sık karşılaşılabilen bir şey değil. Ama bugün günümüzde baktığınız zaman sosyal medyada artık bu tamamen bu perde kalkmış durumda. Ve siz daha da tehlikeli bir şey var ki o da deepfake dediğimiz, yani yüzü değiştirdiğiniz, sesi değiştirdiğiniz ve sanki o adam veya o kadın söylemiş gibi yapabildiğiniz videolar üretebiliyorsunuz ve bunu normal bir insanın sıradan, yani eğitim, yani bu bağlamda bir eğitim almamış bir insanın anlayamayacağı bir teknolojiden bahsediyoruz. Dolayısıyla dezenformasyon günümüzde sosyal medya bağlamında çok ciddi bir problem.
Yani buna yönelik olarak alınan önlemler dezenformasyonu engellemeye yönelik. Dünyada da bu yasanın bazı örnekleri var. Dolayısıyla yasanın kendi içeriği, yani teknik bağlamda yaklaştığımızda dezenformasyonu engellemeye yönelik bazı çıkarımlar yapmaya çalıştıkları yasa koyucuların ortada. Dolayısıyla bu yasanın çıktıktan sonraki gelişim sürecini akademik bağlamda takip etmek oldukça faydalı olacaktır. Nasıl bir sonuçlar ortaya koyuyor? Dezenformasyonu engelliyor mu? Dünyadaki örnekleri neler? Bizim ülkemizdeki örnekleri neler? Dünyanın yerel kodları, yani ülke ülke bakmak lazım bu arada. Dünyadaki ülkelerin yerel kodlarıyla bizim yerel kodlarımız nasıl örtüşüyor veya ne gibi sonuçlar ortaya koyuyor? Bu yasa bağlamında bizim bu sonuçlara şu anda odaklanmamız ve takip etmemiz lazım.
Teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Şimdi programımızı kapatıyoruz. Tamam. Kıymetli ÇOMÜ TV izleyenleri, İletişim Dünyası programımızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka programlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.